Dipkarpaz'da kiliseye geldik. Turistleri getirdik. Her zamanki gibi elhamdülillah diyoruz ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulallah. Burada papaz da var. Papaza da gidek şehadeti hatırlatalım. Bu da dip papaz papazı. Papaz, my friend. Hello. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Muhammeden abduhu ve resuluhu. My misty ve elhamdülillah. <laughs>